Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte İskender mukbang yapacağız. Onun yanında burada patatesim var. Patates kızartmam. Bugün sizlerle ne konuşacağız onu da merak ediyorsunuzdur mutlaka. Bugün sizlerle birlikte bir kargo ve internet sitesinden yaşadığım sorundan bahsedeceğim arkadaşlar. Ve fark ettiyseniz uzun zamandır yapmıyordum. Saçımı bu sefer bir kıvırcık yapayım dedim artık. Çünkü herkes yazıyordu saçını kıvırcık çok yakışıyor falan diye. Bu sefer dedim bir kıvırcık yapayım. Hemen kolamdan bir yudum alıyorum. Sonra hemen İskender'imden başlıyorum. Evet, başlıyorum. Üstünde de yoğurdum var. Biraz alayım yoğurdumdan. Bu arada size göstereyim. Bakın. Patateslerim düştü. Alalım hemen. Bu arada hemen patatesten başlayayım o zaman. Kolamı yanıma alayım şöyle. Hemen şöyle patatesten başlayayım. Patatesi çok seviyorum çünkü. O zaman hemen anlatmaya başlayalım. Ben biliyorsunuz böyle doğum günlerinde, özel günlerde mesela arkadaşımıza, kardeşimize ya da bir akrabamıza, teyzemize, halamıza neyse böyle çiçek göndermek istiyoruz. Genellikle zaten çiçek gönderme.
İsim vermeden
İsim vermiyorum. Siz anlarsınız zaten.
çok meşhurlarından biri.
Çok meşhurlarından biri çiçek yollanan bir sitede. Ondan ablamla çok beğendiğim bir kolyeyi satın almak istedik. Sipariş ettik. Bu arada el yapımı, ablamın ellerine sağlık. Yoğurduma da batırayım şöyle. Dediğim gibi kolyeyi sipariş ettik. Fakat bu kadar uğraşacağımızı kim bilirdi ki? Rezillik. Kolye geldi. O çok beklediğimiz, beğendiğimiz kolye.
Çizik varmış.
Ablamla heyecanla bir açtık ki. Kolye almamışız. Biz hasar almışız. Yani hasar sipariş etmişiz. Kolye değil resmen üzerinde 3 yerinde birden böyle minik minik delikler, noktalar, böyle hani hasar diyelim.
Üç yerinde birden vardı. Defoluydu.
Defo. Geri yollamak istedik.
Kullanılmış ürün.
İlk başta kabul edilmedi.
Kabul edilmedi değil.
Zorladılar almamak için. Hani hasar yok. İşte.
Hayır, sen şu anda unuttun galiba. İlk ben o çiçekle ilgili olan siteye mail attım. Üründe bir sıkıntı var diye. Onlar da bu ürünü bizimle işbirliği içerisinde yapıp satışa sunan firmayla görüşeceğiz. Siz ürünü yollayın. Hasara bakalım. Hasar onaylanırsa firmaya yollarız, değişim gerçekleşir dediler. Düzgün al. Yolladım ben de.
Sonra biz de geri yolladık. Yeni ürün geldi.
Bana
Onun heyecanını onu açacağız. Açtık baktık. Hiçbir değişiklik yok. Aynı ürün geri gelmiş.
aynı ürün ya.
Aynı. Hiçbir şey farklı değil.
Giden ürün
Önceki fotoğrafla karşılaştırdık. Ya küçücük bir şey aynı olmasa hadi diyeceğiz farklı gelmiş, yine defol gelmiş.
aynı ürün dalga geçer gibi geri gelmiş.
Yok. Aynı ürün gelmiş.
Sonra ben tekrar mail attım o siteye.
Evet. O kadar uğraştık ki artık. Sonra siteye tekrar mail atıldı arkadaşlar bizim şeyimizden.
Ben attım.
Ablam attı. Fakat bize cevap ne gelsin?
Dalga mı geçiyorsunuz benimle dedim ya. Dalga mı geçiyorsunuz? Aynı ürünü bana geri gönderdiniz dedim. Hasarlı ürünü. Hani değişim sağlayacaktınız? Bir de bana mail attılar biliyor musun? Ürünü aldıktan sonra ürünü teslim aldık. Hasar onaylandı. Ürünün değişimi sağlanıp tarafımıza gönderilecektir dedi.
Öyle bir sıkıntıya girdik ki. Bir de ablamla çok beğendiğimiz bir kolyeydi.
Sonra ikinci defa yolladık.
Sonra ikinci defa yine yollandı.
Bu sefer çiçek ay bip diyorum buraya. <laughs> Çiçek <laughs> gönderilen o firmaya mail attım bu sefer. Dedim ki ya lütfen dedim bunun üretici, hani kolyenin üreticisi olan kişilerle görüşün. Dalga geçer gibi aynı hasarlı ürünü geri yollamışlar. Tamam sizi bekletelim, biz bir firmaya ulaşalım diyorlar. Ama asla yok, firma şu anda telefonlarımıza cevap vermiyor. Siz işbirliği yapıyorsunuz. Size cevap vermeyen kişi bana nasıl cevap verecek derken internetten o kolyeyi yapan firmayı bir şekilde uğraşa uğraşa 3 gün boyunca buldum.
Bulduk.
Onları aradım. Çiçek sepetiyle olan işbirliğinizden dolayı bir ürününüzü aldım dedim. Firmanın adını da söyleyip duruyorum şu anda. <laughs> Ondan sonra bakın dedim defolu geldi dedim, ben geri gönderdim. Tekrar aynı ürün küfür etmek gibi bir şeydir bu dedim. Geri geldi dedim, siz ne yaptığınızı zannediyorsunuz falan fişman. Bir de demesin mi ki bana ben kalite kontrol bölümündeyim efendim. Ben ürününüze baktım efendim. Bir sıkıntı yoktu efendim. WhatsApp telefon
Sanki biz yaptık.
WhatsApp tam fotoğraf olarak çektim. Aptala anlatır gibi. Yani aptala anlatır gibi işaretleye işaretleye. Bakın kolyenin şurasında böyle ok işareti çiziyorum. WhatsApp'ın öyle bir özelliği var ya, resmin üzerine yapabiliyorsun. Ok işareti çiziyorum böyle 3-4 yerine birden kolyenin ok işareti çiziyorum fotoğrafta. Şurasında çizik var, şurasında hasar var. Anladınız mı? Şimdi görebildiniz mi dedim ya. Ha evet gördüm efendim.
Salak muamelesi.
Siz yollayın, biz gerekli şeyi yapacağız. Bir de işin kötüsü o çiçek satan firmaya diyorum ki bakın bu sizin işbirliğinizle yapılan bir şey.
Uğraşmamak için.
Ben bunu küfür olarak kabul ediyorum. Aynı şekilde geri gönderilmesini, kale alınmamasını, iptalini istiyorum. Ürünü göndereyim, bana para iadesi yapın ya. Rezil ediyorsunuz adamı. Uğraştırıyorsunuz. Bana ne diyor? Ha biz iade yapamıyoruz.
Elimizde kalacaktı ama çok şükür. Ablam o kadar dişli çıktı ki artık çalışanlar artık ablamı tanımaya başladı telefonu açınca. Artık dediler herhalde içlerinden işlerini okudum ben artık. Artık kolyenin şeyini, hasarsızını yollayalım ki bu da sussun da artık aramasın bizi.
Naz birine çattık. Ama haklıyım. O kadar para vermişim. Bir de değişim istiyorum. Üründe değişim yapılması lazım. Küfür eder gibi aynı ürünü yolluyorlar. Benim işim gücüm yok. Habire aynı ürünü kargoya taşıyıp duracağım. Geri göndereceğim bu Covid'de.
Bir de siz getirin.
Götürüyorsun, kargoya veriyorsun. Covid'de ben evden zor çıkıyorum, markete zor gidiyorum. Virüs bulaşacak bize diye.
Gerçekten öyle. Ablam Covid çıktığından beri asla evde hiçbir şey kalmasa açlıktan öleceğimiz zaman o zaman anca çıkar.
Sadece ablam mı?
Hiç çıkmak istemiyor.
<laughs> Neyse işte öyle bir olay yaşadık. Bu da bize ders oldu. Ben bir daha o firmadan belki çiçek, yani çiçek bile sipariş etmek istemiyorum o firmadan. En son Aralık'ta doğum günümde babam bana o firmadan bir çiçek sipariş etmişti. Çiçek nasıl geldi Eylül? Babamın sipariş ettiğiyle
Biz vazoda, bakın söylüyorum, vazoda mor ve içinde pembe çiçekler olan böyle değişik bir çiçek yolladık. Eve geldi biliyor musun? Kutuda, bakın dinleyin.
beyaz gül gelmiş.
Kutuda beyaz, kırmızı karışık, iki beyaz, birkaç tane de kırmızı karışık. Kutuda notsuz kız ki biz not da yollamıştık. Ben dedim tövbe estağfurullah, bizim çiçeğimiz nerede hani? Ablam dedi ki aa sizin çiçeğiniz bu değil mi? Geri aradık bak kaç kaç tane sıkıntı çektik.
Çok bunaldık artık.
Yani o firma artık bence gözde bir firma olduğu için işi şişire şişire yapıyor. Aslında ona yakın, onunla rakip olan çok iyi çiçek işi yapan firmalar da var. Onlara yönelmek lazım artık. Çünkü bu çok fazla tercih edile edile, affedersiniz, bir tarafları kalktı bunların havaya. Yani bunlar işi gücü doğru düzgün yapmıyorlar artık. O ne diyeyim ki daha yani kendi işbirliği içinde bulunduğu
İnsan yerine koymuyorlar müşteri. Mesela
firmaya o ulaşamıyor ya. Böyle bir ayıp olabilir mi? Ortak gibi düşün. Ortak iş yapıyorlar. Ona diyor ki tamam senin kolyelerini ben sitem üzerinden satarım diyor. Ama o kolyeyle alakalı bir sıkıntı yaşadığınızda ortağına ulaşıp da diyemiyor ki ya benim müşterim sıkıntı yaşıyor, bunu düzelt diyemiyor. Ulaşamıyor telefonuna ya. Call center'dakiler, düşünebiliyor musunuz?
o yalan zaten. Ulaşamıyorum, ulaşamıyorum. Uğraşmamak için diyorlar. Sanki biz de salağız da müşteri anladım. Hı hı, diyeceğim.
Müşteri temsil, işte ben müşteri temsilcisine ayrı patladım. Görüşmediğim müşteri temsilcisi kalmadı. Baktım ki beni o çiçekle <laughs> alakalı alışveriş yapılan o sitedekiler benim işimi çözemeyecek. Ben gittim artık gümüş kolyenin üretici firmasına ulaşıp o firmadakiyle görüştüm ya. Düşünebiliyor musunuz? Bakın ben çiçek sepetiyle olan ortaklığınızdan bir ürün aldım falan filan diye yani artık oradan girdim olaya yani. Ama benim sabrım taştı. O firmadan da herhangi bir alışveriş yapmaya artık düşünmüyorum. Zaten sıkıntılar, birkaç sıkıntı daha dediğim gibi çiçek konusunda yaşamıştık. Anneme mesela 60'lı çiçek istemiş babam, aranjman. Anneme 60'lı değil 32'li geldi.
Bu arada annemin çiçeği de yanlış gelmiş. Toptan yanlış getirmişler.
60'lı istemiş babam ve 60'lının ücretini ödemiş. Bakın orada 30'lu, 60'lı, 45'li hepsinin ücreti farklı.
Çiçek sayısı arttıkça ve hani modelin güzelliği arttıkça fiyat da artıyor biliyorsunuz. O yüzden babam 60'lıyı ödemesine rağmen 30'lu bir çiçek gelmiş ve değişik. Her şey değişik.
Yani sadece benim çiçeğimde sıkıntı yok. Anneminkinde de sıkıntı oldu. Yani ne olursa olsun bence mutlaka oturduğunuz yerde çok güzel çiçekçiler vardır. Oralardan bile yaptırsanız emin olun çok daha güzel. Ya en azından gözünüzde görür, yaptırır, alır gelirsiniz ya. Yani adam kandırmaktır yani. Nasıl olsa sen alsan da almasan da ben iş yapıyorum, ben para kazanıyorum diyen bir firma haline geldiler artık. O yüzden de kınıyorum yani. Buradan da artık onların bünyesinde çalışanlar da varsa duysunlar. Kınıyorum yani. Bir değil, iki değil, üç değil. En son biliyorsun özür mahiyetinde bize bir kutuda kurabiye yolladılar güya şey yenilenebilir.
Allah günah yazmasın.
Yenilenebilir bir şey.
Hayatımda öyle kötü bir şey görmedim. Bakın.
Çamur yerim onu yemem ya.
Evet, evet. Resmen böyle evde ne varsa şeyi, evde ne varsaya bile kurban olayım.
Sanki petibör bisküviyi margarinle yoğurmuşlar. Dışına da kakao bulamışlar. <laughs> Kupkuruydu.
Hiçbir tadı, hiçbir şey yok.
Şekeri yok, tadı yok. Resmen böyle sanki hani bunlar böyle değişik çikolatalardan süslü püslü şeyler yapıyorlar ya, yenilenebilir çiçekler. O yenilenebilir çiçeklerden artık kalmış. Bunlar hepsini yoğurmuş ve dışını kakaoya bulayarak o pisliği kapatmışlar sanki.
Ay midem bulandı.
Pislik dediğim yanlış anlaşılmasın. Hani dış etrafında görünen o karışımdan dolayı ortaya çıkan görüntü kirliliği.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi tamam da boşaldı. Bayağı da doluydu. Doydum artık.
Ben de içimi boşalttım. Sen tabağını boşalttın, ben içimi boşalttım.
Şöyle göstermek istiyorum. Hiç kalmadı neredeyse.
Pidelerin kalmış.
Evet, pidelerim kaldı. Etlerimi yedim tabii ki. Benim kanalıma geldiğiniz için, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmadıysanız hala abone olmayı, zil tuşuna basmayı asla asla unutmayın.
Evet, bildirimleri açıyoruz.
Bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Yeni video geldiğinde ilk sizin haberiniz olsun istiyorsanız bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum yapmayı da asla unutmayın. Yorumlar çok önemli bizim için.
Like'lar da lütfen.
Like'lar da lütfen. Sizi çok seviyoruz.
Öyleyse kendinize iyi bakın derim.
Kendinize iyi bakın ve öbür videolarıma da göz atmayı unutmayın.
Bir sonraki videoda.
Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.